bir Dogo Argentino. İlk kez bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Avusturya'ya getirilerek Avrupa'da tanınan ırkın yetiştirilme amacı başlangıçta güçlü ve dayanıklı avcı bir ırk yaratmaktı. Ancak sonraları yetiştirme amacı saptırılmış ve ırk dövüş köpeği olarak kısa sürede popülarite kazanmıştır. Bugün artık pek çok ülkede dövüşler ve dövüşçü ırkların yetiştirilmesi yasaklanmıştır. İngiltere'de de bin dokuz yüz doksan bir yılından sonra Fila Brasileiro, Lapinese Tosa, American Pitbull Terrier gibi Dogo Argentino ırkı da kötü ünü nedeniyle yasaklanan ırklar arasında yer almıştır. iki Fila Brasileiro. Brezilya Mastifi veya Fila Brasileiro, Brezilya'da geliştirilmiş büyük bir işçi köpeği ırkıdır. Üstün izleme yeteneği, saldırganlığı ve affetmeyen, aceleci mizacıyla bilinir. Ha, avına saldırmak yerine onu tuzağa düşürür ve avcının gelmesini bekler. üç Rottweiler. Romalılar tarafından Almanya'nın Rottweil kasabasında keşfedilip savaş köpeği olarak kullanılan parlak tüylü Rottweiler köpekleri, adeta bir güç sembolüdürler. Geçmişte koruma köpeği işlevi gören Rottweiler'ların nesilleri yirminci yüzyılın başlarında tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kaldıysa da günümüzde bu tehlike kalmamıştır. Kırsal yaşamda sürüleri, savaşlarda ise askerleri korumak gibi zorlu görevleri yerine getiren Rottweiler köpeklerine Alman kasabı adı takılmıştır. Tam bir görev bilincinde oldukları ve zekaları sayesinde eğitilmeye uygun oluşları sebebiyle tarih boyunca takip, arama kurtarma ve polis köpekliği alanlarında insanların hayatlarını kolaylaştırmışlardır. Birer rehber köpek, koruma köpeği ve terapi köpeği olarak da faydalanılan bu heybetli ve zeki köpeklerin görüntüleri biraz korkutucu olsa da çok sevimli ve sahiplerine çok sadık hayvanlardır. dört Cane Corso. Cane Corso cinsi köpekler, esasında av ve savaş köpeğidir. Güçlü bir savaş köpeği olan Canis Pugnay cinsinin soyundan gelirler. Cane Corso Mastiff veya İtalyan Mastiff olarak da bilinen bu cins köpekler, İtalya'nın güneyinde ünlüdürler. Askerlerin destek güç veya avcılık gibi amaçlarla kullandığı Cane Corso'lar, daha önce köpeklerin boğalara saldırmasına dayanan boğa oyunlarında kullanılırlardı. bin dokuz yüz seksenli yıllarda nesli tükenme noktasına gelen bu cins köpekler, farklı ülkelerin katkılarıyla kurtarıldı. Özellikle atletik ve çevik yapılarıyla bilinen bu köpekler, günlük egzersize ihtiyaç duyarlar. Ortalama ömürleri on on iki yıl olan Cane Corso cinsi köpeklerde en çok görülen hastalık kalça çıkıklığı ve kiraz gözdür. beş Perro de Presa Canario.
Kafa ve vücut yapısıyla da gücünü belli eden ırkın uzun, büyük ve kare şekline benzetilen bir kafası vardır. Kulakları küçük görünümlü ve uca doğru sivrileşmeye başlar. Kulaklarının alt yani taban kısmı kulak ucuna nazaran daha geniştir, gözleri hafif düşüktür ve çok keskin bakarlar. Burnu ve çene yapısı oldukça geniş yapılıdır. Presa Canario'nun göğüs kısmı göz alıcıdır. Derinleşen ve kendini gösteren bir göğüs yapısı vardır. Kalçasıyla belinin birleştiği yerde küçük bir yükseklik başlar. Derileri de oldukça kalın olan bu ırk, güçlü adalelere ve iri kemik yapısına sahiptir. Kürk rengi ise genel olarak kahverengi tonlarındadır. altı Bandogge Mastiff. Bandog genellikle belirli bir safkan köpekten ziyade bir cins türü olarak kabul edilir, yüzyıllardır korkunç bekçi köpekleri olarak kullanılmıştır. Bu tür köpekler, koruma ve koruma yeteneklerinde eşsizdir. Bu ırk koruma ve koruma yeteneklerinde eşsizdir ancak dikkatlice eğitilmedikleri ve kontrol edilmedikleri takdirde son derece tehlikeli olabilirler, gerçekten korkutucu bir hayvandır. Neyse ki tipik bir bandogun inanılmaz kuvvetine uygun beyinleri vardır. Bu tür köpekler çok zeki olarak kabul edilir ve sezgileriyle bilinir, özellikle de potansiyel tehditleri algılamaya gelince gereksiz hiçbir şey yapmazlar ve doğru karar verirler. yedi Pitbull. Pitbull denince birçok insanın içini korku kaplamaktadır. Karakteristik özellikleri düşünüldüğünde pitbulllar diğer köpeklere göre biraz daha ciddi ve vahşi olarak bilinmektedir. Ancak on dokuzuncu yüzyıldan beri süregelen eğitimler sonucunda iyi huylu ve sahibine oldukça bağlı köpekler haline gelmiştir. Yani diğer bir deyişle sahibi nasıl yetiştirirse köpek de ona göre davranış sergilemektedir. Genel olarak güçlü bir yapıda, tıknaz ve iri yapılıdır. Bu cinsin en güçlü yerleri kafatası ve çene kısmıdır. Bu yapısı itibariyle bir ısırığında bile insan etini koparacak kadar baskı uygulayabilmektedir. Kulakları genellikle kesik olur ve yuvarlak gözlere sahiptirler. Dişleri çok keskindir. Bir eti veya kemiği çok kolay bir şekilde parçalayabilir. Sırt bölgesi kısa fakat çok güçlüdür. Tüyleri kısa ve sert bir yapıya sahiptir. Kuyrukları vücut hatlarına bakıldığında kısa bir yapıya sahiptir.